İstanbul Caddesi'nin Şerefiye Mahallesi tarafında bulunan Hasan Dokumacı Pasajı birçok esnafın bulunduğu işlek bir ara sokak görünümünde. Ancak bu sokak esnafları daha önce de birçok kez dile getirdikleri doğalgaz sorununu çözememekten şikayetçiler. Yıllardır bekledikleri doğalgazın sokağa gelmemesinden siyasileri de sorumlu tutan esnaflar, seçim öncesi verilen sözlerin tutulmadığını söylerken şehrin tam ortasında olmalarına rağmen üvey evlat muamelesi gördüklerini dile getirdiler.
İlk önce bu orasını çıkmaz sokak kabul edip İstanbul Caddesi'nden geçen doğalgaz hattını buraya bağlayacaklarını söylediler. Bağlanmadı hali hazırda. Bu durumda da burada bulunan bütün esnaflar bu bakımdan mağdur. Burada yine kanalizasyon da yok. Vatandaş boruyla ana kanala bağlıyor. Müracaatlarımız oldu dilekçeyle. Bir sonuç alamadık. Mağduriyetlerinin giderilebilmesi için şehir merkezinde bir yerleşim yerinin en kısa zamanda en azından birinci madde bir defa doğalgazla altyapının tamamlanması. Talebimiz bu.
Bizim sokağımızın en büyük sıkıntısı doğalgaz. Bunun dile getirdik. Vekillerimiz olsun, işte belediye başkanımız olsun. Ondan sonra bu sokağımız biraz böyle üve sokak gibi daha ışıklandırılmasını, işte çöpçü girmiyor, işte doğalgaz yine yok. Yani burası merkez cadde sayılır. Hala doğalgazımız yok. Ben burada yaklaşık 6 senelik esnafım. 6 seneden beri hala tüp kullanıyorum. Hala kendim sokağa süpürüyorum.
Doğalgazın girmediğinden şikayetçiyiz. Hatta daha evvel de bu yetkililer de geldi burada oy istemeye geldiğinde hepsi doğalgaz girecek dediler. Biz üzüntümüz belediye tam karşısındayız, çarşının tam göbeğindeyiz, doğalgaz kullanamıyoruz. Köylerde var, bütün Akçakoca'n dahi köylerine gitmiş, Karasu'nun köyüne gitmiş. Burada Düzce'nin göbeğinde il olduğumuz halde doğalgaz sokamıyoruz, doğalgaz girmiyor. Mağduruz.
Seçimden önce de milletvekili adaylarımızı söyledik. Özellikle Ayşe Hanım burada notlarını aldırdı. Ben dedi seçimlerden sonra gelirsek hemen dedi ilgileneceğim. Ama seçimler bitti. Her şey normale döndü. Gelen giden yok, ilgilenen yok. Sokağın halini gördünüz zaten. Yani altyapı yok, doğalgaz yok, kanalizasyon yok, su tesisatı yok, hiçbir şey yok. Yani sokak olarak geçmiyor zaten. İmza topladık. Bundan yaklaşık 5 sene önce gene Mehmet Keleş döneminde imza topladık, imza verdik. Dergaz'dan geldiler, işte ölçüm yaptılar, kurtarmıyor dediler. Buradan giremiyorlar, bulvardan giremiyorlarmış. Bunun gibi bahaneler.